Para ver quién tiene al pueblo, quién tiene los votos, para ver quién gana.
Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, başkent Caracas'ta gazetecilerle buluştu. Maduro'ya darbe girişiminde bulunan Juan Guaido'nun tutuklanıp tutuklanmayacağı soruldu.
Los diferentes puntos de seguridad.
Venezuela lideri Guaido'nun yargılanacağını ve tutukluluğuna yargının karar vereceğini söyledi.
Que se mete con nosotros se seca.
Maduro, Venezuela hakimleri işlediği suçlardan ötürü tutuklanmasına karar verdiği an Guaido hapse girecek. O gün henüz gelmedi ifadesini kullandı.
Legitimate president of Venezuela, Juan Guaido. Mr. President.
ABD'nin ve Avrupa ülkelerinin desteğiyle kendini geçici devlet başkanı ilan eden Juan Guaido yurt dışı yasağını ihlal etti. İlk kez yurt dışına çıkan Guaido, Kolombiya, İsviçre, Fransa, İngiltere, İspanya, Kanada ve ABD'ye gitti.
That is so hard and destroyed Venezuela, which today
Venezuela'ya dönüşte ise tepkiyle karşılandı.